Hayvan barınağı ve e, rehabilitasyon merkezi için e, bir yerden üç milyon lira mı aldınız?
<laughs> O iş
Ya böyle bir not var önünde, bir mali protokol imzalamışsınız.
doğru, doğru, Tarım Bakanlığı'ndan destek aldık da yaklaşık <laughs> on beş dönümlük bir alan bu.
Ha. <laughs>
Ee, bu alanın içerisinde özellikle şunu gördük, bizim iyi bir e, rehabilitasyon merkezine ihtiyacımız var. Bu ne demek? E, ameliyathane, hayvan ameliyathanesi çok önemli çünkü bazen bizim veterinerlerin müdahale edeceği bir şey olmuyor.
Hmm.
Mutlaka bir üniversitenin olduğu yerden destek almaları gerekiyor. Biz o yüzden hemen Hatay'dan kendimizin dışında daha büyük bir trafik kazası veya daha büyük bir operasyon gerekiyorsa hizmet satın alacak şekilde yaptık. Fakat buna daha büyük yatırım yapmak gerektiğini gördük. Şimdi biz on beş dönüm hem kedi köpeklerimiz için hem bu ameliyathane, altı tane özel ameliyathane, bir de sivil toplumdan da görüş alarak bunu yapıyoruz. Onlar bu konuda uzmanlar, onları davet ettik. Biz böyle bir şey yapacağız ama yaptığımız doğru mu? Bu da uzmanlık istiyor.
Evet.
Buna göre daha ne yapabiliriz, projeyi revize edebilir miyiz diye konuşarak da çalıştık. İnşallah bir üç ay sonra tamamlanıyor. Çok güzel bir merkezi birlikte açacağız. Sizi de davet ediyoruz.
Harika. Peki şimdi e, bazı görüntülerimiz var. Geçen sizin bir maymununuz mu vardı orada?
Can.
Ha, Can mıydı adı onun?
Can Can, evet.
Ha, Can.
<laughs> Onun annesi onu terk etti. Biz e, biberonla süt vererek büyüttük.
Ay dizi gibi ayol sonra. <laughs> Ay çok güzel. Ha.
Gerçekten annesi süt vermedi.
Aa, büyümüştür o, küçüktü galiba.
Çok kocaman oldu şimdi.
Ha.
Kucağımda büyüttük onu. Bir gösterebiliriz.
Evet. Ee, pekala. Ee, bakalım izleyelim şimdi bazı, sadece o değil başka görüntülerimiz de var. Buyursunlar.
Bütün anneleri, babaları, evlatlarımızı müsaadenle Can. Ee, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Her şey sevildiğini hissetmek hissediyor. Can sevildiğini hissetmek istiyor. Bütün emanete baktığınız zaman <laughs> Can bak.
Dur. Ya hakikaten siz korkmuyorsunuz ya.
Ama kendi elimde büyüttüm onu.
<laughs>
<laughs> Biberon vererek büyüttük.
Ay.
Biberon vererek büyüttük.
Ya ben korkardım yani.
İsmini koy, ismini koyduk.
Ha?
Ama kendi ama e, başkan büyütmüş, başkanı tanıyor, başkanını öyle ısırmıyor, sevgiden ısırıyor.
E ısırıyor. Evet. <laughs>
Başkan tutuyor, seviyor başkanı.
Peki devam.
Bir selam ver Can. Bir selam ver.
Hop. Çok iyi. Ay. <laughs>
Bravo. Vallahi bravo. Ufak bir detay var yalnız, Can'da maske yok.
Evet.
Herkes maskeli orada.
Evet.
Taktık da çıkardı.
Hakikaten e, bilmiyoruz herhalde onu değil mi? Şu anda hayvanlar e, ba, bir e, bazı e, evdeki hayvanlarla ilgili, kedilerle, köpeklerle ilgili pandemide bir şeyler söylendi ama
E, söylediler ama yok yani net bir şey yok hala.
net bir şey yok galiba.
Hayır yok, hayır yok.
Hı.
Evet. Maymunlar muaf.